O hududu aşıp da kafir olan da var. Mesela Şia mezhebi. Şia mezhebi kafir midir? Biz genel manada Şia mezhebi kafirdir demeyiz. Kıbleye dönüyorlar, namaz kılıyorlar, bir şeyler ediyorlar. Ehli kıbledir. Bak şimdi ehli kıbleye misal veriyorum. Şia mezhebi ehli kıbledir. Yani kıbleye dönüyorlar. Kabe'yi kıbleye inanıyorlar yani. Hacca ömreye de geliyorlar falan falan. Şimdi biz buna kafir demeyiz. Ama işlediği günahı helal sayarsa, yani bir haramı helal derse, yani zaruriyat-ı diniyeden birini inkar ederse o başka. O zaman burada Şiiler kafirdir demiyoruz. Bazı Şiiler kafirdir. Ne gibi? Ayşe anamıza iftira atarsa ayeti inkar etmiş oluyor ki bazıları Ayşe anamıza kötü kadın diyor. Şiilerden bazıları mesela Ebu Bekir'e sövüyor. Ömer'e sövüyor. Ebu Bekir, Ömer Kur'an-ı Kerim'de sabit. Ebu Bekir'in radıyallahu anh sahabeliği Kur'an'la sabit. Nasıl sövüyorsun ya? Bu sefer ne oluyor? Ebu Bekir'e Ömer'e kafir diyen var. Bak bunlar kafir olur. Ondan sonra efendim Kur'an'a eksik diyorlar. Ehl-i Beyt hakkında ayetler varmış. Hazreti Osman onları çıkartmış Mushaf'ı toplarken. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hazreti Osman Kur'an'ı eksiltecek. O zaman Allah'ın Kur'an'ı biz koruyacağız ayeti ne oldu? Kur'an'ı Allah koruyamadı o zaman. Sen Allah'ı da inkar ediyorsun. Yani Kur'an'da eksik ayet var. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle inananları var. Böyle inanırsa bir Şii kafir olur.